Gençler selam, bendeniz Emre Hocanız. Bilgi Sarmal T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nda sayfa elli bir elli ikideyiz. Dik üçgen Ö S Y M tipi bir testindeyiz. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Şöyle şeklimizi bir büyütelim. Yere dik konumda olan siyah ve sarı renkli direkler yukarıda gösterilmiştir. Meydana gelen bir sarsıntı sebebiyle siyah direk sarı direğin üzerine ok yönünde devrilmiş ve siyah direk D noktasında kırılarak kırılan parça yere düşmüştür. on altı birim, altı kök üç birim, altmış derece D noktasından kırılıp yere düşen parçanın uzunluğu kaç birimdir? Şimdi canlarım şurası tabii ki hemen otuz derece olarak geldi. Niye? Şurası doksan, şurası altmış ise buraya otuz kaldı. doksan var, otuz var, şurası da altmış derece oldu. Dikkat, altmışın karşısında altı karekök üç varsa otuzun karşısında altı, doksanın karşısında da on iki vardır. Geldim buraya on iki dedim. Sonuçta bu direğin uzunluğu toplamda on altı idi. on ikisi buradaysa kırılan parça da dörttür. Cevabımız ne oldu? Tabii ki C şıkkı oldu. Geçtik ikinci sorumuza. Şekil birde zemine dik bir duvara on sekiz birim uzaklıkta bulunan otuz birim uzunluğundaki kırmızı renkli bir çubuk. Burası otuzmuş arkadaşlar. Sonra devam etmiş. Başka bir çubuk var. O da yine x birim uzaklıkta ve onun yüksekliği de kırkmış. Mavininki de kırk. Tamam. Şimdi çubuklar zemine temas eden noktaları sabit kalacak şekilde. Burası önemli. Ne yapmış? Duvara doğru devrildiğinde şekildeki gibi uç noktaları aynı noktada duvara temas etmekteymiş. Buna göre x nedir? Şimdi canlarım şuraya geldim, otuzumu yazdım. Tamam. Şöyle biraz büyütelim. İş burada zaten saklı. Şuraya doksan derecemi yazdım. Tamam. İlk durumda kırmızı ile duvar arasındaki mesafe on sekizdi. Bunu geldim yazdım. Şimdi mavinin boyu da kırk. Onu da geldik yazdık. Şimdi canlarım üç, dört, beş bir özel üçgendir. Şimdi dikkat edin. altı katını al. on sekiz, yirmi dört, otuz da bir özel üçgen. on sekiz, otuz şurası yirmi dört geldi. Şimdi yine üç, dört, beş bir özel üçgendir. Tamam. Bu sefer sekiz katını al. yirmi dört, otuz iki, kırk da bir özel üçgendir. Dikkat et, kırkım var, yirmi dördüm var. O zaman şurası otuz ikiymiş. Geldim on sekizi buradaysa şurası da on dört. Benden de zaten şuradaki uzunluğu istemişti. Cevap da on dört gelecek güzel insanlar. Sorumuzun cevabı hangi şıktaymış? C şıkkında. Geldik şöyle bir gösterdik sorumuzu ve geçtik tabii ki hemen kaçıncı sorumuza? Üçüncü sorumuza. Aşağıda yere dik durumda yirmi beş metre uzunluğunda bir direk ile bu direkten on beş metre ve yirmi dört metre uzaklıkta sırasıyla A ve B binaları verilmiştir. Bu direk P noktası sabit kalmak şartıyla, yani şurası sabit kalmak şartıyla sola doğru yatırıldığında direğin T noktası, yani uç noktası A noktasının K noktasına geldim. Hemen şöyle hop şurayı bir birleştirdim. Tamam. Peki burada sağa doğru yatırıldığında B binasının L noktasına denk gelmekteymiş. Şöyle şurayı da bir çizdim. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi dönmede her zaman uzunluk korunur. Yani burası yirmi beş ise burada yirmi beştir. Burası da yirmi beştir. Bunu geldim hemen söyledim.
Şimdi canlarım şuraya yirmi beşi yazdıktan sonra burada üç, dört, beşin özel hali var. Bir nolu üçgende. üç, dört, beş bir özel üçgendir. beş katını alırsan on beş, yirmi, yirmi beş de bir özel üçgendir. Burada yirmi beşim var, on beşim var. Arkadaşım eksik olan yirmi. Demek ki şurası yirmiymiş. Yani H bir dediğin yükseklik yirmi çıktı. Bunu geldim söyledim. Şimdi geldim hemen buraya yirmi beşi yazdım. yedi, yirmi dört, yirmi beş de bir özel üçgendir. O zaman şurası da yediymiş. Şimdi biri yirmi çıktı, diğeri yedi çıktı. Farkını aldın, on üç geldi. Cevap da hangi şıkta? Denizli şıkkında. Geldik hemen dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuza baktığımız zaman şekilde beş metre uzunluğunda gergin iple tavana sabitlenmiş bir salıncağın hareketsiz olduğu anda ipin salıncağa bağlandığı noktanın yerden yüksekliği bir metreymiş. Tamam, güzel. Şimdi burada o zaman salıncağın boyu kaç? beş. Yani şurası beş. O zaman burada beş. Bura fark etmeyecek ki. Çünkü sen bu ipi ne kadar açarsan aç. Tabii ki ne olacak? Burası değişmeyecek. Şimdi şekildeki gibi sallanan bir çocuk ilk konumdan yatayda üç metre yer değiştirdiğinde, yatayda bak üç metre yer değiştiriyor. Şimdi güzel insanlar, ben şurayı bir çektim. Tamam, şuraya geldim hemen üç metreyi yazdım. E, ipin boyu da beşti. Geldik buraya da beşi yazdık. E, geldik buraya da dördü yazdık. E, o zaman şurası ne oldu? Sonuçta burası ilk konum beşti ya. Buraya da bir kaldı. E, bir de burada var. Toplamda şurası iki oldu. iki de H geldi. Olay böylelikle bitti. Bak çok tatlı ve seri bir şekilde çözdük. Bir daha anlatalım. Şimdi güzel insanlar, şurası üçmüş. Aynısını buraya çektim. Burada üç. E, burası beş ise şuraya kaç kaldı? Tabii ki dört. üç, dört, beş üçgeni. Bura dört ise tamamı beş olacak ya. Buraya bir kaldı. Bir de burada var. Toplamda iki. Hop ikiyi aldık buraya ve olay bitti. Şimdi geldik hemen beşinci sorumuza. Bir cep telefonunun tuş kilidi açma deseni neymiş arkadaşlar? Aşağıdaki şekillerde olduğu gibi düşey ve yatay olarak birbirlerine eşit uzaklıkta konumlandırılmış yirmi tane noktadan bazılarının kırmızı renkli doğrusal çizgilerle birleştirilmesiyle elde edilmekteymiş. Tamam. Şekil birde çizilen desenin toplam uzunluğu yirmi iki birim olduğuna göre. Bak şimdi yirmi iki birim neymiş arkadaşım? Şuradaki hemen bir parçaya ben A dersem o zaman bir A, iki A, sonra üç A, dört A, beş A, altı A. Geldim buraya altı A yazdım. Burada ise iş değişecek. Bak şurada dikkat et üç A var. Şurada dört A var. Hemen ne yapıyorum? Şuraya üç A yazıyorum. Şuraya dört A yazıyorum. Burası ise üç, dört, beşten dolayı şu parçada beş A geliyor. O zaman ne oldu? Bak iki A buradaydı. dört A buradaydı. altı A yazdım. Bir de beş A yazıyorum. O zaman on bir A geldi.
on bir A eşittir yirmi iki ise A buradan iki çıktı. A'yı iki buldum. Şimdi geldim buraya bak, izleyin. Tane tane gösteriyorum. Şurası iki, dört, altı, sekiz, on. Bunları saydım. on, on iki, on dört, on altı. Şimdi on altı birimi yazdım. Sırada neresi var? Tabii ki güzel insanlar, şuradaki bakın şu parçayı bulmakta iş bitiyor. O da çok basit. Şurası sekiz, şurası altı. Çünkü her bir kare A'ydı. A'yı sen iki buldun. iki, dört, altı, sekiz oldu. iki, dört, altı oldu. O zaman şu parçada on geldi. Artı on cevap da yirmi altı çıktı. Yani B şıkkı oldu. Olayımız böyledir. Çok tatlı bir soru olmuş. Geldim hemen altıncı soruma. Zemine dik olan duvar üzerinde bulunan ve zemine uzaklığı yirmi metre olan C noktası ile zemin üzerinde bulunan ve duvara uzaklığı on beş metre olan A noktası şekilde gösterilmiştir. O A B noktaları doğrusalmış. Merdivenin alt ucu A noktasından B noktasına getirilirse merdivenin üst ucu C noktasından O C doğrultusunda kaç metre aşağı iner? Şimdi geldim hemen sizinle birlikte şuraya bir tane tabii ki şu duvarın aynısını çizdim. Merdiven şu an normalde şöyle. Burası kaçmış? on beş. Burası kaçmış? yirmi. Şurası kaç geldi? yirmi beş. on beş, yirmi, yirmi beş. Merdivenin boyu yirmi beş. Sonrasında ne yaptım? Ben bu merdiveni aşağıya doğru indirdim. Merdiven şuraya geldi. Merdivenin boyu değişmeyecek. Merdivenin boyu yine yirmi beş. Şimdi şuraya bakın. Şurada toplamda kaç birim oldu? yirmi dört. Yani şurası yirmi dört olacakmış. Tamam. Peki yedi, yirmi dört, yirmi beş. O zaman burası da yediye geldi. Şimdi yirmi yedi yediye düştü. O zaman on üçlük bir azalma var. Cevabında Erzurum şıkkında. Geçtik yedinci sorumuza. Bir itfaiye aracının üstünde iç içe geçmiş on tane merdivenden oluşmuş bir sistem bulunmaktadır. Bu merdivenler açıldığında ard arda bağlantılı olan merdivenlerin birer metresi üst üste gelmektedir. Şimdi düşünün, ben bir tane merdiven çizdim, tamam mı? Diğer merdiveni açarken bir metre içeri girdi, böyle oldu. Yani toplamda düşünün, şurası sekiz metreyken şurası sekiz metreyken bir metre arada kullanıldığı için on altı eksi birden on beş metre oldu. Tamam mı? Normalde açıldığında iki merdiven açılınca on altı metre olması gerekirken on altı olmuyor, on beş metre oluyor. Şimdi geldim yine aynı mantıkla bu sefer bir tane daha açtığımda bu sefer yine bir metre ortada kullanılacağı için yirmi dört metre olması gerekiyorken yirmi dört metre olması gerekiyorken yirmi iki metre oluyor. yirmi iki metre, yani iki metre eksik. Şimdi o zaman ben bu işlemi toplam sekiz defa yapacaksam, pardon on defa yapacaksam, sen bu merdiveni açtığında şöyle bir şekil olması lazım. Bak açtığında şöyle geldik, buraya bir tane üçgen çizdik. Üçgeni çizdik ama tabii ki ne olacak? Şöyle biraz aşağı inecek, tam bununla hizalanacak.
Burada şöyle bir hikaye olacak. Bakın izleyin şimdi. Şuradan tabii ki aşağıya indik. Bir üçgenle karşı karşıyayım. Rengimi de mavi yapıyorum. Normalde sekiz çarpı ondan seksen metre olması lazım. seksen metre. Ama seksen metre olmuyor. Çünkü her seferinde bir metre, bir metre, bir metre eksiliyor. O zaman toplam bu dokuz metre eksileceği için şuradaki hipotenüsün senin yetmiş bir metre olacak. Bak gösteriyorum. Tekrar anlatıyorum. Hemen bir tanesinde bir metre düşüyor. İki tanesinde iki metre düşüyor. Üç tanesinde üç metre düşüyor. O zaman toplam burada dokuz tane bölme olacak. Diyeceksin ki hocam niye dokuz bölme oluyor? Bak iki tanesinde bir bölme geldi. Bak bir tane geldi. üç tanesinde iki tane oldu. Ondan sonra dört tanesinde üç tane oluyor. O zaman on tanesinde dokuz tane olacak. Yani dokuz metre az olacak. yetmiş bir metre buradan geldi mi? Geldi. otuz derecelik açılma vardı. doksanın karşısında yetmiş bir varsa otuzun karşısında yetmiş birin yarısı vardır. Bir de üç metre de burada var. Toplam yükseklik yetmiş bir bölü iki artı üç. Yani burası kaç yapacak arkadaşlar? yetmiş yedi bölü iki. Cevabım da o zaman kaç gelir? otuz sekiz buçuk metre gelir. Güzel bir soru. Gerçekten güzel bir soru. İnşallah anlatabilmişimdir. Geldim hemen son soruma. Çıkmış bir sınav sorusu. Ö S Y M telif haklarından dolayı bu soruyu çözemiyorum. Tekrar söylüyorum. Bu soruları Bilgi Sarmal Yayınları kitaba koyma hakkı var. Ama benim YouTube kanalında çözme hakkım yok. Ondan dolayı mecburen çözemiyorum. Telif hakkını alsam bile yine çözemem. Çünkü bunlar ancak kapalı bir sistemde çözülme hakları oluyor. Bilginiz olsun. Geçelim tabii ki bir sonraki teste. Kendinize iyi bakın canlarım, seviliyorsunuz.